Evet, merhaba. Bugün sizlerle okulumuzun bize verdiği güzel ara tatil tekrar derslerine bakacağım. Bu birinci dönem için, bu ikinci dönem için. Birinci dönemde bakalım. Birinci dönemde neler var? İşte burada bir İstiklal Marşı var her kitapta olduğu gibi. Ve bir dakika, konu dağılımı var. Türk Dili Edebiyatı, matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, din kültürü falan var. <coughs> Fizikte hareket konusu, kuvvet konusu, bu matematikte oran orantı denklemler var. İşte mantık var. Türk Dili Edebiyatı'nda şiir, hikaye, noktalama işaretleri falan var. Matematikte de coğrafyada, tarihte şu takvimler, işte zaman tasviri var. Biyolojide hücre yapısı, işte ne bileyim, sonrasında işte mineraller falan var. Kimyada bu kimyaya giriş var. Fizikte fiziğe giriş ve yerleri var. İkinci dönemde baktığımızda Türk Dili ve Edebiyatı'nda işte roman türü var. Roman var. Matematikte, pardon, fizikte, bazen fizikte matematikte, işte burada matematikte grafikler var. Veri okuma. İşte ne bileyim sinüs alan formülü. Sonrasında Türk Dili Edebiyatı var. Biyolojide yok, kimyada plazma, işte iyonizasyon enerjisi, Lewis nokta yapısı, hal değişimleri, birçok konu var. Bunları Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi sitesinden de bakabilirsiniz. Bunlar tamamen bursluluk tarzı sorular. Yani burslulukta çıkabilecek tarzda sorular. Bunlar içerisinde ÖSYM'nin kendi soruları var. Hazır ikinci dönemde ve birinci dönemde bunları tekrar edebilirsiniz. Bu şekilde güzel iki tane kitap var diyorum. Evet, bu şekilde. Şunu birazcık daha incelemek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımlarına uygun. Hiçbir parayla satılmıyor. Okulumuz bize verdi zaten bunu. <coughs> Bayağı da güzel bir kapak tasarımı var. Neyse hadi görüşürüz ve abone ol falan, like at.